Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ama bugün hilesiz. Sanki her zaman hileli oynuyormuş gibi ya. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Dediğim gibi hilesiz bir şekilde. Her oyunu hileli oynuyoruz ya yani, o yüzden diyorum yani. 1959'dan beri hileli oynuyoruz her oyunu. Neyse. Yanımda kardeşim var Umut, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz daha sesin çıksın.
Hoş bulduk.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben de hazırım ve direkt maçımıza giriyoruz. Çift hesaplaşma. Nere burası? Daha 1400 kupayım. Brock yeni aldım. Brock'u yeni aldım yani. Ve şu an Umut'ta bir bağlantı sorunu var herhalde.
Geldi.
Tamam. Şu Daryl'ı alacağım ben. Daryl gel buraya. Daryl'ı alırız hadi. Al şunu. Al şunu. Hayır. Gel buraya. Al şu Daryl'ı hadi.
Şunu.
Ha, onu al, tamam bitti. Koş koş koş. Hey. Onu ben alırım, sen git. Gel buraya, gel Daryl gel. Gelsene oğlum. Evet, Daryl'a 2 attık gördüğünüz gibi ve Poco çıktı. Sen kaçlık Poco'sun ya? Adam bana vurduğuna bak. Oha. Oha, özür dilerim abi. 13'lük Bibi. Sen nesin ya? 13'lük Bibi mi olur lan? Bir de ultiyle öldürüyor. Allah Allah. Utanmadan bir de ultiyle öldürüyor. 13'lük ultiyle öldürüyor yani. Helalsin. Poco'yu aldım. Daryl'a da ulti çakıyorum abi. İşte bu kadar. Direkt ilk attığımız elde birinciyiz. Umut'un ve benim başarımla birlikte birinci olduk. Hemen bir çıkalım. Ben de Carl'ı alayım. Sen de başka bir karakter al.
Tamam.
Umut 7000 kupada. Ben de 1427 idi. 1436 kupa oldum. Şimdi.
Ben sen de alacağım.
Evet, sen Sandy'yi al. Sen Sandy. Evet. Ben de Carl'ı aldım. Çift hesaplaşmada devam ediyoruz. Evet, hadi bakalım. Ne kadar proyuz görüşürüz. Ne diyor lan bu özürlü? Ne diyor lan bu?
Sen şuradakini kır.
Bibi bibi bibi. Bibi. Bibi yapma. Bibi.
Bili bili bili.
Hayır. Hayır. 8 bit yapma. Ne yapıyorum lan ben? Oha. Tamam özür dilerim. Al şunu.
Lan.
Uy. Al şunu. 8 bite. İnceden inceden 8 bit alınır.
Helalsin.
İnceden inceden.
Ben şunu alacağım.
Bibi'yi alıyorum ben.
Ben de bekle.
Alamıyorum. Bibi sen var ya sen. Aha. Dur dur kucağımıza düştü.
Şunu almayacağım.
Abi abi arkadaşı geldi. Al lan sana ulti derken. Al onları. İkisini de alırsın hadi. Alamazsan çüş ya. Oha.
Oha.
Sendinin canı az abi. Sendinin canı az. Git al onu. Bibi'ye bırakma biri.
Almayacağım. Bibi alsın. Beşlik yakınlık. Ben onu alsam Bibi yakınıma gelir. Ağzını burnunu.
Adam tek atıyor bana Bibi ya. Hem yedilik hem de içkisi var. İçki diyoruz biz ona. <laughs> Şu içecek çıkıyor ya. Süper.
Bunu sen alsan daha iyi olur.
Tamam ben alayım onu. Git yanına git. Yanına git. Hah, zaman kaybetme. Carl da anca konuşuyor ya.
Adam.
Bir bok yapamıyor. Tek yaptığı şey konuşma. Gelin lan gelin. Nita alırım. Alırım. Nah alırsın dedi. Dur dur. Özür dilerim. Tüh. Sen niye öldün lan?
Ben Nita'ya öldüm.
Nasıl? Yo.
Adam altılıktı.
Neyse.
Ben karakter değiştireceğim ya.
Tamam sen değiştir ben de değiştireyim ya.
Ben Frank aldım. Hatta ben Carl aldım.
Benim alacak çok bir karakterim yok. Bull alacağım abi. Bull benim efsanem ya. Bull kadar güzel bir karakter yok mu ya? Biz Bull'la var ya kardeşiz. Neyse. Sen sola git ben sağa gideyim. Hatta ben üste gideyim. 2 tane var üstte. Wow.
Ben ikili kırabiliyorum.
Yazık ya. Şu sandıklar araya gidiyor. Alanda ölüyor.
<laughs>
Alanda ölüyorlar. Alanda kırılıyorlar. Araya gidiyor yani. Yazık.
Oh.
Oo bak bir tane daha. Bunları alın abi. Ziyan oluyor.
Shelly var orada.
Nerede? Shelly mi? Shelly kim oğlum?
Daryl falan.
Aa Daryl. Daryl benim abi. Daryl benim adam.
Adam hemen ulti kasıyor ya.
Daryl'ın ultisinde bir şey yapamaz ki. Boş ver. Sıkıştırıyorsun lan sen beni. He? Daryl'ı alıyoruz. Oha Daryl'ı aldık ama ya. <laughs> İğrenç.
Ya.
Dünyanın en kötü bölümü. Oha -5 yedim.
Ben
Bull'la oynamayacağım abi, çok yiyorum ben.
de Carl oynayacağım.
Colt.
Koltuğun en iyi arkadaşı Shelly. Ücretsiz var dükkanda.
Aynen aldım.
Kutu var. Dün de kutu çıkmıştı.
Hadi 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 hadi.
Bana kutu kutu geliyor.
Senin Shelly'nin aksesuarı var.
Aynen.
Hızlı adım mı ne?
Aynen. Ya, dur.
Hızlıca gidiyor böyle, adımlarını büyütüyor.
Gösterdim bak. Böyle.
Evet. Biliyorum biliyorum.
Nita yakınıma gel. Ağzını burnunu kır.
Colt Vahşi Batı'nın müthiş bir silahşörüydü. Colt Brawl Stars'a üye olmuştu. Colt Brawl Stars'taki diğer mallarla kapışıyordu. Ama mallar neredeyse Colt'u yeniyordu. Ve Colt yendi onu. Ama Colt El Primo'ya yenildi. Al onu bak. İntikamımı al o. Al. Yuh ya.
Öyle de kaçış olmaz. El Primo alacağım.
Aa bozdu ya. Ben şeyi devam edeceğim Brock'la. Yok Brock değil. Carl.
Ben Shelly'yi yine alıyorum. Şu kutumu da açayım. Hazır.
Yusuf davet ediyor ama şu an videodayız Yusuf. Kusura bakma yani. Videoda 10 dakika olunca bitireceğim. 7-18 olmuş ya. Şurada bir B var abi. Bir B. Bir B değil yani. B. Bir tane B A. B. B. <laughs> Abi abi abi. Abi. Spike. Hayır. Bibi var. Bibi'ye dikkat et. Açı verme. Açı verme. Ya. Açı verme, öyle devam et. Açı verme sana. Açı verme. Yusuf bizi izliyor şu an. Geldim. Gördü şu an Pem bizi.
Sen doğduğundan gördüm.
Şu içeceği alıyorum abi. Direkt Spike'a. Spike bizim başım belamız.
Ha?
Uf, El Primo'yu alırım ben. Alırım.
Pem
Hurdacı. Gel lan buraya gel. Gel. Oha. Ya git oğlum ya.
Pem de beni öldürdü ya.
Neyse artı 3.
Bana sıfır geldi ya.
<laughs>
Sorry.
Triangulation, Rockstration.
Daha Frank
Ben de Brock. Brock arkadaşlar Müslümanmış önceden, adı da Burak'mış. <laughs> Sonra Brawl Stars'a gitmiş, gavur olmuş, zenci olmuş, Burak olmuş adı da. Burak'mış, Brock olmuş.
Hikayesi yani.
Aynen. <laughs> Amerika'da böyle kararmış, zenci olmuş, zencileşmiş.
Nita. Gel
He, ne oldu lan Nitoş?
Biri yakınıma gelse var ya.
Fatoş. Fatoş Nitoş.
Yavaş vuruyor ya.
Oo, Spike var.
Frank'in bir özelliğini seviyorum.
Ananı Dynamike aldı.
O da
Ha kaç.
kaç kaç orada vurabiliyor.
Aa gel gel. Uf.
Of. Lan.
Nita'yı da mı alamadın gerçekten?
Tam vuruyordum ama.
Gerçekten mi? Neyse.
Ben de Nita alacağım ya. Ya. Moralim bozuldu.
Maalesef arkadaşlar bugün sizlere yararlı bir video atamadım. Bugün Brawl Stars oynadık. Hiç oynayamadık daha doğrusu ya. Ben gerçekten Brawl Stars'a gelen noob insan. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atın. Bu videolardan daha fazla gelmesin. Değil mi?
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.